Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten bol bereketli bir seneleriniz olur inşallah diyerek bir video daha çekmeye başlayalım. Kabak tarlasına geldik. Gördüğünüz üzere şöyle çekelim. Kalan o güneş yanıklarını görüyor musunuz? Sıralama vaktinin yavaş yavaş geliyor. Bugün ayın 13'ü. 9. ayın 13'ü günlerden pazartesi. Yağmurlamalarımızı alma vaktimiz gelmiş. Kabaklarımız tamamen çıkmış. Şöyle de bir tane hemen kırayım. İçine alemde. İçine alemde. Bir saniye. Ana. İçleri de bakın dolmaya başlamış. Gayet de güzel olmuş. Evet. Dolgunluğumuz da iyi. Şöyle de gösterelim bakın. Artık şeyi kalmamış. Sıralama yapmamızın zamanı gelmiş. Çekirdeklerimiz de bu şekilde. Tadı nasıl ya? İçi sertleşmiş. Güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ayın 16'sında mı 15'inde mi bir yağmur gösteriyor. Kısmet olursa. O yağmurdan önce bunu sıralayıp yağmurdan sonra da hasatını yapmayı düşünüyorum. Yani sizin kabaklarınız eğer bu şekil yaprağa geçmişse, ama işte şunlar var da yapacak bir şey yok. Buralar işte erken suyu kesildiği için artık hasat zamanı gelmiş. Verimden memnun muyum? Memnunum. Sonuçta sivri. Dökümü de güzel. Yani tarladaki kabak oranı şöyle görebiliyorsanız, şöyle yukarıdan da çekeyim. Dökümü de güzel gözüküyor. Bu tarlamız biraz küçük kaldı. Bir su eksik verdi diğer tarlaya göre. Onu da çekeceğiz. Bakın içinde çekim yok mu? Var mı yok mu? Şimdi burayı toplayacağım. Malzemelerini ben çıkaracağım. Kusura bakmayın. Bu aralar biraz videoyu seyrek atmaya başladık. İşler yoğun. Sondaj yaptırıyoruz. Pancar suluyoruz. Patates suluyoruz. Daha sular devam ediyor. Oraları kuyulardan suluyoruz. Bunlarla ilgili birkaç soru da var. Onları da yanıtlayacağım. Hem onların hakkında da bilgi vereyim. Hem de kabaklarımızı gezelim. Malzemelerimizi toplayalım. Ha, çürümeler başlamış görüyorsunuz. Ha, bir de şeyden bahsedecektim ben. Şimdi kabaklarımızın altında arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Artık leke almaya başlamış. Bunun sebebi de buranın güneş almaması. Bu kabakların dönmeye ihtiyacı var. O yüzden fazla da bekletemiyorum. Bakın hemen hemen her kabakta yavaş yavaş lekeyi yemiş. Yapacak bir şey yok artık. Evet. Şey yapmam gerekiyor.
Bu kabağımız çürümüş. Yavrum oğlan çürümeler başlamış. Kalan diyor ki beni hasat et. Yoksa elini yıkarsın diyor. Yeşil toplamayın. Bakın bunda da var. Aynı şekilde görüyor musunuz? Toprağa gelen yerlerinde. Buranın hava almadığı için çok bekletemem. Artık çok bekletme şansım kalmadı. Yavaş yavaş tarlanın alt başına da bakalım. Eğer buralarda aynıysa sıralayıp hasatını yapacağız inşallah. Fiyatlar da inşallah umduğumuz gibi olur. Herkesin umduğu gibi olur da yüzümüz güler. Verim olarak kurtarırız. Fiyat olarak da kurtarırsak bir sıkıntı yok. Şeyi sormuşsunuz arkadaşlar, onu da bahsedeyim. Şimdi bu sondajlardan merak edenler var. Bu sondaların zaten hakkında konuşarak çekmediğimiz için bizim buralar 25'er metre arkadaşlar. Çok derin vurmuyoruz. Onun sebebi de alt taraftan kilinen kis çıkması. Yani altında bir şey yok. Deneme yaptık. Bir 25'er 30'ar metre kadar su vurduk. Oralardan yüzey suylarını alabiliyoruz. Derin kuyu yaptığımız zaman da aşağısından kilinen kis tabakasına denk geliyor. Bu sefer hiçbir şey alamıyoruz. Suyu da daha derine düşürüyoruz. Sizin anlayacağınız hiçbir şeye yaramıyor. Ağamızın bir tanesi onu sormuş. Kaç metre olduğunu sormuş. Yüzey suyu için vuruyoruz. Her tarlaya vuruyoruz. Bugün yine var bir tane sondaj. Onu da yapacağız. Allah izin verirse öğleden sonra. Derinliği zemin belirliyor. <clears throat> Eğer zemin güzel giderse, kum çakıl giderse sonuna kadar iniyoruz. Ama kum çakıl gitmezse de dediğim gibi o kile kise denk geldiğimiz zaman bir 2-3 metre daha vurup bırakıyoruz. Onu da o şekil yapıyoruz. Neyle çektiğimizi sormuş arkadaşlar. 26 metre vurduğumuz sondalarda su motorlarıyla, bakın şöyle göstereyim, belki yoncanın içerisinde gözüküyordur. Su motoruyla alabiliyoruz. Şöyle de göstereyim, bakın şurada traktör çalışıyor ileride. Bu kuyularda yaklaşık olarak 50'şer metre, yani bu tarafın, yani Sarıoğlan'ın köyün önlerinde değişiyor. Yani şuradaki küçük damın orada adam 3 tane sonda yaptırdı. Bir de aşağıya yaptırdı. Tarlasının altına yaptırdı. Su alamadı. Ama burada traktörün milli pompayla çalışan yerde, traktörün çalıştığı yerde çok güzel su çıktı arkadaşlar. Yaklaşık 60-70 springlik, yani şöyle söyleyeyim, saatte 40-50 tona yakın bir su çıktı. Bizim oradaki yaptığımız yerlerde de elektriğiyle denemesi yapıldı. 20 spring, 20 ton, işte 15 ton gibi bir su var.
Ondan da böylelikle bahsetmiş olalım. Şu yapraklar da kurursa daha güzel olacak aslında ama yapacak bir şey yok. Artık hasatını da gerçekleştireceğiz. Şimdi vakit de geldi. Bizim işlerimiz çok. Bu ara yoğunlaşacak. Çünkü videonun görüken kısmı pancar. Ama patates var. Kabak. Videonun görüken kısmı kabak. Aynı zamanda pancarımız var. Patatesimiz var. 10. ay yaklaşıyor. Ve bunların hemen hemen hepsinin hasatı aşağı yukarı aynı güne denk geldiği için sıkıntı yaşamayalım diye biraz daha erken almayı düşünüyoruz. Ondan sonra şimdi gidelim bir de öbür tarlaya bakalım. Buradan buranın da kabağı böyle. Güzel olmuş. Verdiğine şükür. İyi, iyi, iyidir. Seviyorum kabak işini. Cinsimiz sivri. Yeni gelen arkadaşlar olur. Yeni gelen abonelerimiz oluyor. Sürekli izleyici kitlemiz değişiyor yani az çok. O yüzden burayı da toparlamaya başlayalım. Memnunum abi. Çok güzel çekirdek olmuş. Allah ağız tadıyla yedirsin. Ağzına bereket versin. Öbür tarlada görüşürüz. Bakın motor çalışıyor. Bunların da saatte kaç litre yaktığını söyleyelim. Öbür tarlaya varalım. Azıcık da orada konuşuruz. Ondan sonra da bu videoda böyle olur yani. Pancarları, pezikleri pek çekmiyorum. Soran arkadaşlar falan oluyor da patatesin sökümünü falan çekeriz. Pancarın sökümünü çekeriz. Zaten pancar büyük ihtimal işçi sökecek. Biz de kepçeyle mepçeyle yükleyeceğiz. Kantarlara veyahut da silo yapacağız. Onlar da yavaş yavaş ilerleyen dönemlerde de bu şekilde videolarımız gelir. Kabakları zaten hasatıdır, sıralamasıdır. Çektiğimiz dönemlerde sıralarız inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür tarlaya bir gidelim. Görüyor musunuz abi? Bu nedir ya? Bu iyi bir şey değil ha. Şu kabağın büyüklüğü. Şöyle göstereyim. Çıkıyor mu ya? Bu büyük. Çok büyük. Yani ideali şu. Bu çok büyümüş. Yani içerisinden öyle yani hatırı sayılır derecede çok büyük olup da çok büyük kabak çıkacak diye bir şey yok. İdeal boyutta olsun. Bakın buralar çok acayip gelişmiş, değişmiş, çok büyümüş. Bu tarla bir sürü farklı yerde. O yüzden bu tarlamız biraz farklı olmuş. Aşağılarını şimdi çekerim. Aşağılarına doğru iniyorum. Oraları daha farklı olmuş. Bu nedir ya? Koca koca olmuş.
Şu ideal boyut aslında şu arkadaşlar, şu şekil. Yani şöyle bakın, benim karışım yaklaşık 20 santim. 20 santim boyunda olması yeterli. Yalnız bura biraz daha yeşil. Geçmiş yerler de var. Ama yapacak bir şey de yok. Yavaş yavaş toplasak güzel olacak. Toprak yumuşak. Burayı seneye pancar ekeceğiz. O yüzden daha yerler sürülecek bir sürü iş var ya. Kabaklarımız da böyle. Bu yarılmış mıymış? Yarılmış. Evet. Otun sıralama için bir sıkıntısı yok. Burada bu şekilde verimimizde. Kalan tevekler inmiş. Her şey açığa çıkmış. Bakın şurada iki attığım üst üste attığı yerlere bakıyorum. Yani su kabak suyu çok aşırı seviyor arkadaşlar. Yani suyun olacak. Suyunu esirgemeyeceğin. İlk iki suyuna zaten hata yapmayacaksın. Ondan sonraki sularını da verdiğiniz zaman olay bu şekilde olmuş olur. Zaten sulama videoları var. Oradan bakarsınız. Kaç su verdiğimize, nasıl verdiğimize. Bu tarlaların tabi sınırlarının iyi olmasının tek sebebi arkadaşlar, sınırlarda dahi açılı yağmurlamalar var. Yani açılı fiskiyelerimiz var. Ben şöyle göstereyim. Sınırlarımızda açılı fiskiyelerimiz döşeli. O şekilde şeyini yaptık. Burada bayağı güzel geçmiş. Oh. Bu tarla o tarladan bir bu aşağı kısımları bir fazla sulandı. O da biraz daha kabağın büyük olmasına neden olmuş. Burada tabii bir ormanlık arazi oluşmuş kamıştan. Ama içerisinde kabak var. Şöyle göstereyim. Bakın her tarafımızda kabağımız var. Sıkıntı yok. Yani kamış da olsa boyutlarının mahsule zarar verecek, verimi düşürecek bir duruma yol açmamış. Her tarafında içerisinde gayet de güzel kabak olmuş. Yani bu kamışı zaten çapayla mapayla kesme şansımız yoktu. Öyle bir durum söz konusu değildi. Görüyorsunuz. Halen serin bile tutmuş. İyi bile olmuş yani. İçinde kabaklarımız var. Neyse gelelim arkadaşlar, arkadaşlarımızın sorduğu sorulara. Bir tanesi abimizin demiş ki abi pancardaki jeneratörden dolayı bu jeneratörle suladığınız dönemde ne yakıyorsunuz falan diye. Şimdi arkadaşlar jeneratörle suluyoruz. 18,5 kW 20-22 beygir gücünde bir pompa çalışıyor. Bu pompa yaklaşık olarak yani jeneratöre işte saatte 5 ile 6 litre arasında mazot yakıyoruz. Geçen bunun iki video öncesindeki traktörümüzden de biz oradan 2 kilometreye basıyoruz pancara milli pompayla. Burada da yaklaşık olarak 5 litre yakıyoruz. Su olarak da ne alıyoruz? Yaklaşık olarak bir 50 ton kadar bir su çıkarıyoruz. Orada suyumuz var. Durumları bu şekilde. Yani merak edilenler onlar. Yakıtlar hala suluyoruz. Yani patates de dibinden suluyoruz. Ama biraz fazla su çıkartmak istediğimiz zaman yani suyla mazot aynı orantıda yükseliyor yani arkadaşlar. Ne kadar su o kadar mazot. Ne kadar gazı çok verirseniz o kadar çok su çıkarıyor. O kadar da çok mazot yakıyor. Milli pompalar için durum böyle. Jeneratörde biraz daha farklı tabii ki. Evet, yağmurlamalarımıza kalan sarmış. Bunlar nasıl çıkacaksa bir de o var. Yavaş yavaş çıkarılan. Da burası biraz daha yeşil. Burası toplanmaz. Burayı yağmurdan sonra kalır muhtemelen. Daha tevekler geçmeyen yerler var. Ham yerler var. Beklememiz gerekiyor. Bekleyeceğiz. Buranın çekirdeği biraz daha iri olur. Bırakırsak da bir baksak mı ya? Son sapı da yeşil. Bakın altı yeşil bunun da. Abo. Onda çekirdeği nasıl olmuş? Şöyle kırayım şunu. Buralar arkadaşlar bu sene potasyum nitrat kullanmadık ama çekirdeğimizin durumunu da görüyorsunuz. Hastalıktır, şudur budur, eğiklik, büyüklük, yanı yönü değişme durumu yok. Gayet böyle de yakınlaştırayım. Güzel de çekirdek yapmış. Tadı nasıl acaba? Bakın. İçerisi dolmuş ama biraz daha sertleşmesi lazım. Çekmemesi için daha erken yani. Zaten yeşil yerlerde çok. Görüyorsunuz. Biraz daha sertleşmek istiyor. Bakalım. Ne yapalım? Malzemeyi toplayak. Keyfimize bakalım.
Kabaktan bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız, bu tarz videoların gelmesini <clears throat> devam etmesini istiyorsanız kanalımızı takip edip abone olursanız sevinirim. Unutmadan bir kişi de şunu sormuştu. Abi kanaldan para kazanıyor musun? Arkadaşlar kanaldan para kazanmıyoruz. Şu an 826 gibi bir abonemiz var. İşte yaklaşık olarak ayda 100-100 artıyoruz. 1000 olduğu zaman işte kanal cüz'i miktarlarda, yani binlerle 2000'lerle para kazanma şansınız yok. Biz bunu hobi amaçlı hem çektiklerimizi atıyoruz hem de bizim için YouTube'da bir arşiv oluyor kendimiz için. Daha geçen sene şunu yapmış diyebileceğimiz bir arşiv oluşturuyoruz. Sizler de buradan bizim arşivimizi izlemiş oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Daha sonraki videolarımızda bakın arkadaşlar su basıyor, pancar sulanacak. Bu da yeni yeni geliyor. Daha pancarların sökümüne de var. Fiyat da belli değil. Bakalım su mu geliyor? Su mu geliyor? Kesildi mi? Açıldı mı? Bir şey oldu. Görüşmek üzere. Bu videoda bu kadar. Dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bol bereketli bir seneler olur inşallah. Güle güle.